Evet, tekrar merhaba. İkinci bölüme devam ediyorum. Menzillerde kalmıştık. Yani Arapların genel olarak astrolojiye katkıları ve ay menzillerinden bahsedeceğim. Nasıl yani Batı astrolojisinde güneş kriter olarak alınmışsa, güneşin ekliptiği önemliyse Araplar da ayı kriter olarak almışlar ve ona göre bir takvim düzenlemişler. Yani Batı astrolojisinde güneş bir derece ilerlediği için kriter olarak almaya uygun. Ama ayın hızı sürekli değişiyor. Her burçta sabit bir zaman kalmıyor. O nedenle onu kriter olarak alabilmek için gökyüzünde uğradığı takım yıldızlara bakmışlar ve farkına varmışlar ki ay bir ay boyunca bir döngüsünü tamamlarken her gün 28 günün her günü bir takım yıldızı uğruyor gökyüzünde. Bu 28 tane takım yıldıza da menzil demişler. Yani durak. O nedenle yani nasıl güneş bir derece ilerliyorsa, önceki videoda söylemiştim 1'e 12 gibi. Ayda yaklaşık ortalama olarak her gün 12 derecelik bir aralıkla birer menzile uğruyor gökyüzünde. Ve uğradığı o her menzilin hayatımıza etki ediş şekli farklı oluyor. Nasıl Batı astrolojisinde Koç burcundayken güneş belli temalar var. İşte Boğa burcundayken belli temalar varsa burada da ayın menzillerine göre hayatımıza etkileri oluyor. Ay aslında biraz daha yani güneş biraz ruhumuzla alakalı. Ay biraz daha bu dünyevi işlerle alakalı bir gezegen. Bunu çok derinine girmeyeyim ama yani Ay'a web weaver derler. Yani ağ ören şey. Yani biraz daha üzerimizdeki etkisi net ve yoğun olarak değerlendirilebilir. Şimdi nedir bu menziller? Onlardan örnek vermeye başlayayım. 28 tane menzil var. İlk menzili ayın Koç'un 25. derecesinde başlıyor. Buna şarteyn deniyor. Yani gökyüzündeki şarteyn takım yıldızına geldiği zaman ay <laughs> ona göre özellikler sergiliyor. İkincisi Buteyn mesela. O da Boğa burcunun 8. derecesinde başlıyor. Yani Koç burcunun 25. derecesinden Boğa burcunun 8. derecesine kadar şarteyn. Ondan sonra Buteyn. Ondan sonra Süreyya. O da Boğa burcunun 21. derecesinde başlıyor. Ondan sonra Dübran İkizler burcunun 3. derecesinde başlıyor. Haka. Şöyle birkaç tanesini sayayım. Haka, Hena, Zira, Zira, Nesre, Tarfa, Cephe, Zebra diye gidiyor. Böyle 28 tane durağı var. Her ay 20, her gün 28 gün her günü bu durağa uğruyor. Ve ay bu şekilde sonuçlanıyor. Yani buna göre bir takvim oluşturmuşlar. Ayların 28 gün olduğu bir takvim. Mesela Şarteyn'de Mesela Şarteyn biraz sıkıntılı bir menzile benziyor. Uğursuz kabul ediliyormuş. Mesela kan dökmek, kötü işler yapmaya uygun bir zamanmış. Fesat, bozgunculukla insanlar arası düşmanlık yaratmak gibi etkilere sahip olduğu söyleniyor. Onun için yani ay bu menzildeyken böyle çok fazla hayırlı iş yapılamayacağı söyleniyor. Mesela rüyaların falan kötü olduğu da söyleniyor. Mesela Buteyn'e girdiği zaman, bu da bu arada Batı astrolojisinde Botayn olarak geçiyor. Ya aslında bu takım yıldızlar da canlı yaratıklar gibi görülebilir. Yani melekler, şeytanlar gibi. Neyse o konulara çok girmeyeyim. Ama yani Batı'da da bunların muadilleri var. Mesela Süreyya da orada Pleiades, Ülker de deniyor. Mesela Buteyn'e girdiği zaman Boğa burcunun 8. derecesine, bu durumlarda da işte mesela Ay Boğa'da normalde yücelir Batı astrolojisinde de. Burada da tutarlı gözüküyor. Mesela burada da rızık açıklığı, kısmet açıklığı olurmuş. Şifa bulmak için iyi bir zamanmış. Erkeklerin kadınlarla tanışmaları, kadınların baştan çıkarılmaları için uygun zaman deniyor. Ayın Buteyn menzilinde olduğu zaman. Mesela Süreyya'yı da söyleyeyim. Süreyya'ya girdiği zaman mesela evlilik, evlenme teklif etmek gibi işlere uygun bir zamanmış. Kadının bir erkeği elde etmesi için uygun bir zamanmış. İşlerin açılması için, işi geliştirmek, ticari kazanç için iyiymiş. Hadi şöyle bir tane daha seçeyim. Mesela Zira Yengeç Burcu'nun 12. derecesinde. Bu da bilim ve eğitimde başarılı olmak, konuşma, toplantı ve anlaşmalar, hayır işleri için iyi bir zaman diye söyleniyor. Yani bunlar ayın belli menzillerde geldiği zaman üzerimize yaptığı etkiler olduğu söyleniyor. Tabi bu söylediklerim çoğu böyle hurafe, saçmalık gibi geliyor çoğunuza. Yani sorun değil, kapatabilirsiniz videoyu. Ama yani bir deneyin bakalım. Yani ay bu menzillerdeyken bazı şeyler yapmaya çalışın. Tıpkı diğer videoda söylediğim gibi saatler ve günlerde yaptığınız gibi bakalım işliyor mu işlemiyor ya da bana sorun. <laughs> Üfürükçü gibi oldum zaten burada. Yani işte evlenme teklif edeceğim de hangi gün saat kaçta bunu uygulayayım gibi. Yani denemekte fayda yok bence. Yani ezbere yaşamamak gerekiyor buradan öğrendiğim kadarıyla benim. Biraz daha etrafınızı dinleyerek gökyüzünde neler oluyor falan. Yani haberleri seyretmektense beynimizi yıkayıp bunlara biraz dikkatimizi versek daha iyi olur gibime geliyor. Bu 28 menzilin 14'ünde ay büyüyor, 14'ünde küçülüyor. Dolunaya kadar büyüyor. Ondan sonra küçülmeye başlıyor. Tabi ayın büyümesi <coughs> biraz daha böyle olumlu bir gösterge olarak görülüyor. Yani ay büyürken Bazı işlerin yapılması daha iyi. Küçülürken çok iyi değil. Mesela ay büyürken doğan insanlar da biraz daha bazı konularda şanslı olabiliyorlar. Yani ayın son safhaları ışığının çok az olduğu o balzamik ay denen şey, cadı ayı da deniyor böyle uğursuz zamanlar. Mesela ay büyürken daha sıcak ve nemli olur. O nedenle mesela ay büyürken bir şey ekerseniz o ektiğiniz şeyin tohum tutması ve büyümesi daha olası. Ay ışığı azalırken bir şey ekerseniz yani büyümeyebilir. Yani adamlar bunları yıllarca gözlemleyip bir fikir sahibi olmuşlar. Yani birçok şeyi buna uydurmuşlar. Mesela yolculuk yapmak için hangi menzil uyumlu, hangisi değil. Bunları hep araştırmışlar. Şimdi bu menzillerin 28 tanesinin bir de Arap alfabesiyle hepsinin tek tek ilişkisi var. Yani Arap alfabesi 28 harften oluşuyor. Tabii birçok harften oluşuyor da temelde 28 olması lazım. Yani her menzil Arap alfabesinin bir harfine denk geliyor. Mesela Şarteyn Elif. O da Koç burcunda olduğu için yine Batı astrolojisi çok tutarlı. Alfa yani. Ve Elif nasıl? I, I. Yani her şey aslında yani bütün görüş sistemleri aslında bir noktadan çıkıyor. Hepsi tek bir kaynaktan geliyor. Yani Tanrı bu evreni, alemi yaratırken sesle yaratmış. Ses ve ışıkla. Yani sonoluminescence deniyor buna. Onun için yani bu gökyüzündeki hareketler, gezegenler, ay, güneş, harfler, semboller, sesler, bunlar çok önemli şeyler. Yani öyle <laughs> Arapçayı falan aşağılamadan önce biraz düşünmek gerekiyor yani. Bunlar çok ezoterik bilgiler ve temelleri var. Bu harflerin bir de sayı değerleri var. Ebced deniyor buna tabii ki, biliyorsunuzdur. Bir de bu harfleri mesela Elif, Ba, Cim, Dal diye gidiyor. Elif ateş burcu, Ba yine boğaya geçtiğiniz zaman toprak, Cim hava, ikizler, Dal su diye gidiyor. Böyle sırayla yazdığınız zaman 7'şer tane harf belli elementlere geliyor. 7 harf ateş, 7 harf toprak, 7 harf hava, 7 harf su oluyor. Tabii yani bir sürü şekilde ayırmışlar. Mesela aydınlık harfler var. Hurufi nuraniye deniyor buna. Bir de karanlık harfler var. Hurufi zulmaniye deniyor. Mesela aydınlık harfler ikiye ayrılıyor. Ulvi harfler, sufli harfler diye. Ve bunlar 14 tane. Karanlık harfler ikiye ayrılıyor. Ulvi ve sufli diye. Onlar da 14 tane.
Yani ulvi daha iyi, sufli biraz daha kötü gibi. Bunlar da aralarında eril dişil diye ikiye ayrılıyor. Müzekker ve müennes diye. Mesela Fatiha suresine bakıyorsunuz. Orada hiç sufli harf yok. Yani mesela bu böyle bir şey oluşturmak çok zor aslında. Yani kötücül bir harf yok diyelim. Mesela mutlu harfler var, mutsuz harfler var. Onlar da saad harfler ve nahs harfler diye. Saad, şaddan geliyor yani mutlu olmaktan. Noktalı harfler var, noktasız harfler var. Bir de harflerin yönleri var mesela. Ateş harfleri doğu, hava harfleri batı, su harfleri kuzey, toprak harfleri güney. Ayrıca benzer harfler var, benzemez harfler var. Harflerin mertebeleri var, dereceleri var. Hepsinin dediğim gibi sayı değeri var. Ebced hesabı yapılıyor bunlardan. Yani bayağı bir karmaşık bir mesele. Menzillerden yola çıkarak buralara kadar gitmişler. Tabii şimdi neden böyle bir şey yapmışlar Araplar? Bunu biraz düşünmek lazım. Şimdi Ay'la bir defa ilgileniyorsanız Ay fortune'dur yani. Fortune kısmet, kader demektir yani. O asıl yani astroloji öngörüye yönelik olan bölümü bu. Onun için adamlar bunlarla çok kafa yemişler. Onun için yani şunu kabul etmek lazım. Yani Araplar bu işe biraz daha öngörü yapmak için, geleceği görmek için ve açıkça söylemek gerekirse büyü yapmak için bu kadar girmişler. Yani bu dünyaya etki etmek istiyorsanız ayı takip etmeniz lazım. Yani Batı astrolojisinde de büyü belki biraz olabilir ama Batı astrolojisi biraz daha horoskopik astrolojisi, doğum haritasına yönelik bazı şeyler söylemeye. Onda da öngörü var ama asıl öngörü yapmak istiyorsanız Arap astrolojisi önemli. Yani öyle modern astroloji gibi sadece <laughs> karakter analizi değil yani. Burada bayağı ciddi danışmaya gelen insanın ismi, ebced değeri isminin, ne bileyim ayın gökyüzündeki konumu, işte menzilleri, yani biraz böyle Arapların büyü ve geleceği görmek için bu tip işleri çok fazla detaylı incelediğini kabul etmek lazım. Önce bunu söylemek lazım. Buna da Havâss İlmi deniyor. Ondan biraz sonra bahsedeceğim. Yani şimdi burada büyü iyi midir, kötü müdür oraya girmek istemiyorum tabii ki. Yani sonuçta ben de ilgileniyorum ama benim bir entelektüel merak olarak en azından şu anda gözüküyor. Bir de yani bu iş böyle yani senin elinde olan bir şey değil. Haritanda Venüs akreptedir. Bu işlerle ilgilenirsin. Venüs'ün terazidedir. Bambaşka işlerle uğraşırsın. Veya ne bileyim Güneş'in 3. evdedir. Daha böyle halka yönelik din, biraz daha underground inançlara yönelirsin. İşte cadılık falan gibi ya da paganlık gibi. 9. evdedir Güneş'in. Biraz daha kurumsal, daha ruhban sınıfına yönelik işte ne bileyim ilahiyat okursun falan üniversitede. Yani bunları kader bunları yani sonuçta İslamiyet büyüyü kabul etmiş. Büyü diye bir şey olduğunu söylüyor ama büyücüleri lanetliyor. Yani Yani istendiği kadar lanetlersin. Bu iş sonuçta var. Bunu yapan da olacak her zaman, yapmayan da olacak. Nasıl zinayı da haram demiş ama yapanlar var yani. Sonuçta bunu yapılsın yapılmasın, iyidir kötüdür diye söylemiyorum yani. Böyle bir gerçek var. Onu söylemek istiyorum. Bir de yani tabii yani <laughs> nedense böyle herkes her türlü günah işliyor. Büyüye geldiği zaman aman büyü falan yani. Adam içki içiyor, zina yapıyor, her türlü hırsızlık, yalan dolan ama büyü olunca böyle nedense böyle çok ahlaklı kesiliyor. Yani bir defa yani büyü yapmak o kadar kolay bir iş değil yani. <laughs> Zaten büyü yapabilmek için önce oruç tutman lazım. İşte ne bileyim riyazete girmen lazım. Belli bir beslenme sistemin olması lazım. Cinsel ilişkiden uzak durman lazım. Ondan sonra halvete girmen lazım. Yalnız kalman lazım. Yani çok zor bir şey yani. Bir ciltlerce kitap okuman lazım. Bir defa zeki olman lazım. Maddi durumun iyi olması lazım. <coughs> Bir sürü gereken şeyler var. Alman lazım yani. Ve sabır lazım. Yani çok çok zor bir şey. Onun için de eskiler bu işle gerçekten uğraşan insanlar çok yüce bir makamda bakarlarmış. Yani ehli havas derlermiş bunlara. Yani havas kelimesi aslında biraz böyle şey elit anlamına geliyor. Yani birçok anlamı var. Yani beş duyu anlamına da geliyor. Hususlar anlamına da geliyor. Ama yani genel olarak büyü demek tabii ki. Ama yani bu işle ilgilenmek öyle herkesin yapabileceği bir şey değil. <clears throat> Ayrıca bu Araplar mesela horary astrolojiyle falan da ilgileniyorlar. Yani horary astroloji saat astrolojisi, yani soru astrolojisi. O anın doğum haritasını çıkarıyorlar ve sorulan soruya cevap vermeye çalışıyorlar. Mesela evinize hırsız girdi. Kim bu hırsız diye soruyorsunuz. Adam oradan 50 tane hesap yapıyor. İsimler bilmem ne. Oradan vefkler çıkarıyor, tılsımlar yapıyor. Açılara bakıyor, ayın menziline bakıyor. Bir sürü şeye bakıyor. Oradan hırsızın kim olduğunu söyleyebiliyor. Ya da bambaşka bir şeyin kayboldu diyor. Onu nerede olduğunu soruyorlar. Bulabiliyor. Yani bu havas ilmi yüksek bir mertebe. Tabi zamanla yozlaşmış her şey gibi. Her şeyi sormaya başlamışlar. Hiç bilen bilmeyen, disiplin altında olmayan herkes bu işe girdiği için böyle kötü görülür hale de gelmiş. Tabi bunun sebebi de var. Yani böyle de özellikle de gösterilmiş ayrıyeten. Ama mesela yani asıl eskiden mesela Osmanlı'yı örnek verelim. Yani o genel olarak aşağılanan Osmanlı. Asıl yani hileciler, yani ahlaksızlar, düzenbazlar mesela mühendislere denilmiş. Mühendise hiyelkar denilmiş. Yani hile yapan. Yani teknolojik işlerle uğraşıp böyle matematikle falan şey yapan adamlara tırışka gözüyle bakılmış. Tamam, gene önemsenirmiş tabii ama asıl Yani mertebe sahibi olan insanlar hem bu havas ilmiyle ilgilenen insanlar ya da yani böyle şiir falan yazan insanlar. Yani adamlar aruz vezniyle sayfalarca şiir yazarmış. Yani bundan keyif alırlarmış. Yani asıl yükseklik buymuş yani. Öyle ne bileyim mühendis olmak, doktor olmak falan. Onlar da tabii önemli ama yani asıl yani estetik olan güzellik kavramı şiirden geliyor mesela. O aruz vezniyle. Yani o aruz vezni nasıl yapıyorlar benim hala kafam almıyor. Onlar da bir büyücülük, başka alemdeki varlıklarla iletişim içinde olup da yazıyor olabilirler yani. Çok acayip bir yetenek diyeyim. Ama işte biz böyle modernleşme adına, ya ben modernleşme bu kadar karşıtı falan bir adam da değilim tabii ki ama yani şu anda yaşadığımız dönemin o kadar mide bulandırıcı bir dönem olduğunu gördükçe artık biraz karşı da olmaya başladım açıkçası yani. Yani refah adına böyle daha rahat yaşayalım diye hepimiz maalesef robot olduk yani. Bu çok net gözüküyor yani. Ağzınıza maske tak, maske tak, aşı ol, aşı ol. Yani eşeğin sırtına semer vursan, yani eskiden bu bahsettiğim insanlara bunları yaptırmanız mümkün değilmiş yani. O bilinçte, o doğayla bir bütün uyum içinde yaşayan insanlara bunları yaptırmanız bence mümkün değildi yani. En son artık takacaklar çipi, o olacak yani. Hepimiz robotlaşacağız. Yani bu modern olacağız, modern muasır medeniyetlere ulaşacağız falan diye. Neyse yani asıl yani bunu bizi bu köle haline getiren, yani bu refah teknoloji adına bizi böyle anlamsız bir hayata sürükleyen o yönetici elit kısım aslında bu büyüdür, havastır, gezegenlerdir, her şeyin farkında, saatlerin farkında. Yani bütün kendi hayatlarını bu şekilde düzenliyorlar. Ama bize bu bilgiyi vermiyorlar. Yani avam tabakasına bunu yaymayı istemiyorlar. Çünkü düzen bozulacak, kontrol etmek zor olacak. Hatta bunun kötü bir şey olduğunu kendileri pompalıyorlar. Yani o kilisenin, Vatikan'ın falan siz büyüdür, ayinlerdir yapmadığını mı düşünüyorsunuz? Yani böyle sadece papazlar aptal aptal İncil okuyup falan şeyler yapıyor zannediyorsunuz falan. Öyle değil tabii ki yani. Neyse yani demek istediğim hatta şöyle bağlayayım yani. Madem modern zamanlara geldik. Menzillerden nereye geldik? Yani bir uyanış başladı dünyada. Bunun çok net farkındayım. İnsanlar artık yani bu kadar doğadan kopuk, bu kadar mekanik bir yaşamı artık kabul etmeme taraftarı olmaya başladılar. Ve şu anda ciddi bir spiritüel savaş olduğunu düşünüyorum. Ruhani alanda da bir savaş var gibi. Yani aydınlıkla karanlığın savaşı. Yani bir takım insanlar böyle biraz daha geçmişte kalan bu okült demek üstü kapalı demek. Yani böyle biraz korkunç gözüküyor ama öyle değil. Okült, battaniye üstü kapalı demek yani. Mesela revelation deniyorlar vahiyle. Revelation da bir şeyin perdenin açılması demek. Yani artık İnsanlar bu bilgi çağıyla, tabii bilgi çağı diyoruz ama en cahil çağda yaşıyoruz. O da ayrı bir konu. Yani bir şeyleri araştırıp neyin gerçek olduğunu, neyin doğru olduğunu artık görmeye, uyanmaya başladılar. Yani nasıl bir kontrol sistemi içinde, matrisin içinde yaşadığımızın farkına varmaya başladılar. O nedenle yani biraz daha bu eski gelenekleri modernize ederek hayatımıza uygulama yoluna giriyor insanlar. İşte ne bileyim, vücutlarına daha iyi bakmaya başlıyorlar. Beslenme düzenlerini ona göre oluşturuyorlar. Hayata bakışlarını değiştiriyorlar. Gezegenlere bakıyorlar. Astrolojiyle ilgileniyorlar. Yani bu tabii bir New Age şekilde ilgilenmek var. Böyle abuk sabuk hiçbir şey bilmeden. Bir de böyle gerçekten yani yoga pratikleri falan, meditasyon, her türlü yani namaz hiç fark etmez yani. Yani biraz daha spiritüel bir hayat yaşama eğilimine herkes girmeye başladı. Bir de bunun tam zıt kısmı var ki onlar tamamen ahlak şeylerini reddedenler. İşte teknolojidir, en çok bu ağızlarına falan maske, neyse oralara girmeyeyim. Bu tip insanlar yani böyle pedofil, işte satanist, transgender ajandasının peşinde olan insanlar var. Yani bunlara karşıymış gibi söylüyorum ama iyi veya kötü diye değerlendirmiyorum. Yani aydınlıkla karanlığın savaşı olarak görüyorum. Ben kendimi aydınlık tarafın safında tutuyorum ve bir farkındalık yaratmak için işte bu tip videolar yapmaya çalışıyorum. Herkes istediği safı seçebilir. Ama ne olursa olsun işte tarihin doğru tarafında yer almanızı öneririm ben size. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.